Vallahi çekmedim okuyayım.
O yeşil 2 kilo.
Al
Sahte çekti de nereye koyacağını şaşırdı.
Ha. Şunu arkasına koy, önüne koy. Sahte.
Oy oy ömrümü yediniz ya.
Bu şu anda meşgul, o okuyamaz.
Huriş niye okumuyor kız? Okuyorum okuyorum. Okey oynuyor.
<laughs>
Şu yukarıdaki görevimi tamamlayayım hadi. Hadi arkadaşlar.
Alsana karayı. Görevi tamamladık.
Ne biçim taş gelir bana
Az da bana ver de
Enişte
bugün ya.
belki şansım kırır.
seriye mi girdin, dört çıktın mı? <laughs>
Az beni seyretsinler getir de.
Ya sen kötü konuşuyorsun ya. Yazılar okumuyorsun.
Yok vallahi kötü konuşmuyorum. Benim oyunu seyredecekler sadece.
Ha.
Bir. Tamam ben şurama koyarım, şuradan oyunu seyrederler sadece.
Olmadı ya, olmadı ya.
He oradan ben de seyretsinler, enişte de seyretsinler.
Senin elin görmüyor salak.
O taşların elinde ne oldu?
İstersen hediye atayım şekerim. At güzel mi?
Bir 9 bir 12 atar.
Ayıpsın. At tatlım at. Niye atmıyorsun?
At at, hediye at.
Ben sana bir şey demeyeyim ki. Kötü bir şey dediysem o zaman da atabilirsin canım.
Ne yapar, ne
Kalbinden ne koparsa atabilirsin tatlışkom.
11.
Yavaş telefonu düşüreceğim daha.
Düşürmem.
Sıkıştırdık da şunu.
Tamam. Getir. Gir de oraya bir sürü telefonu versene bir. Tamam.